Atamıza açık mektubumuzdur. Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek için açtığın yolda fikirlerimizle, emeğimizle, ne mutlu deyişimizle yürümeye bu yüzyılda da devam edeceğiz. Mevcudiyetimizin ve istiklalimizin en kıymetli hazinesi cumhuriyetle aydınlanan zihinlerimizle, vaziyetimizin imkân ve şeraitini düşünmeden, bu aydınlığı gelecek nesillere taşımak için var gücümüzle vazifemizi yerine getireceğiz. Bu imkân ve şerait çok namüsait bir mahiyette de tezahür edebilir elbet. Ama damarlarımızda akan asil kanın verdiği kudretle, fikrinin ışığında, ilkelerinin hayatlarımıza yansıyan aydınlığında, gaflet ve delaletin üzerine bir güneş gibi doğacağız. Biz, Cumhuriyetin gençleriyiz. Yüzyılların yaşlandıramayacağı, fikirlerin ölümsüzlüğünden güç alan, vatanını en çok sevenin işini en iyi yapan olduğuna inanan Cumhuriyet gençliğiyiz. Vazifemiz, istiklal ve cumhuriyetimize işimizi en iyi şekilde yaparak güç katmak, aydınlığı nesilden nesile cumhuriyetle taşımaktır. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.